Peki Can, şeyi soracağım ben sana.
Efendim.
iphone şebeke güçlendirme yapıyor musunuz?
iphone şebeke güçlendirme diye bir şey yok. Şöyle söyleyeyim. Diyelim kasanız kırıldı. Siz kasanızı farklı bir X tamircide değiştirdiniz. Size takılan kasa A kalite, B kalitedir. Bu da sizin şebekenizi, Wi-Fi'nizi etkiler. Bulunduğunuz ortamda 3 diş çekmesi gereken şebekeniz 1 diş ya da 2 diş çeker. O yüzden biz iPhone'larda orijinal parça takıyoruz. Orijinal kasa takıyoruz.
iPhone 11'de servis yok. Buna ne diyorsun? Bunu nasıl tamir ediyorsun?
Tabii.
Neden oluyor?
iPhone 11'de servis yok arızası biliyorsunuz kronik bir arızadır. Düşme sonucu oluşan bir hatadır. Bunun tamiri genelde alt board değişir. Alt board değişimiyle düzelir. %100 çözümdür arkadaşlar. Gün içinde teslimat gerçekleşir.
Bu tamir hakkında, fiyat hakkında ne diyorsun?
Fiyatları teknisyenimiz cihazı inceledikten sonra size bilgi veriyoruz. Onayınızı aldıktan sonra yapıyoruz arkadaşlar.